Şu anda Sakarya'nın Hendek ilçesi 2. Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Toplu kuş intiharı ölümü var şu anda. Bakın yerler kuşlar dolu hep. Bak canlı kuşlar böyle. Görüyorsunuz mu? Hepsi nedense bu şekilde intihar eder gibi hep böyle yollarda görüyorsunuz mu? İntihar etmiş gibiler. Onları kurtarmaya çalışacağız şimdi inşallah. Kenara bırakalım. Kuşun cinsi böyle bir kuş. Yollar dolu görüyorsunuz mu? Topluca kuş intiharı var. Hemen toplayalım yolu. Şöyle yapalım. Görüyor musun? Hepsi intihar etmişler böyle hepsi. Yola önlem alalım şu anda. Onları kurtarmaya çalışacağız. Burası Sakarya'nın Hendek ilçesi 2. Organize Sanayi Bölgesi. Yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Hepsi ölmüş ya böyle. Bu toplu kuşlar niye böyle öldü? Görüyorsunuz. Yavaşla. Yavaşla. Yavaşla.
Oo.
Yavaşla, yavaşla. Hakan gel diğerlerini kurtaralım. Toplu kuş intiharı var yolda. Görüyorsunuz hepsi canlı, yarısı ölmüş. Onları toplamaya çalışıyorum. Sebebini bilmediğim şekilde hayvanlar görüyorsunuz. Yolda yüzlerce kuş bu şekilde intihar etti. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Kuşların cinsi böyle. Tam olarak hangi cins olduklarını bilmiyorum ama hepsi yüzlercesi yolda bir anda intihar ettiler. Bu şekilde bir öldüler. Çok kötüler. Baksana abi. Bak. Bunlar şey değil mi? Ne bunlar?
Bilmiyorum abi.
Hepsini toplamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Yavaşlayın lütfen, yavaşlayın. Lütfen yavaşlayın. Yavaşlayın lütfen, yavaşlayın. Lütfen yavaşlayın. Bunların hepsi abi. Yavaşlayın abi lütfen yavaşlayın. Yavaşlayın lütfen yavaşlayın. Allah rızası için yavaşlayın. Baksana abi. Topluca <laughs> ölüyorlar hepsi, görüyor musun? Hepsi ölüyorlar. Yavaş devam edin, yavaş devam edin. Ezmeden bu tarafa doğru.
Yavaş geçin lütfen. Yavaşlayın lütfen, yavaşlayın. Allah rızası için yavaşlayın. Ezmeden devam edin. Bu kadarını kurtarabildim. Gerisi hep ezildi. Sebebinin ne olduğunu bilmiyorum ama yüzlercesi görüyorsunuz. Ezilerek öldü. Allah beladan ve musibetten bizi korusun. Bu bir musibet mi bilmiyorum ama böyle işte ya. Hakan Orkun abi.
Arkadaşlar hortumlar ne ya?
Bilmiyorum neden ölmüşler. Yavaşla geçme. Can çekişiyor hepsi ya. Hepsi can çekişiyor şu anda. Öteden gidin. Yavaşlayın. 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 Yavaşlayın.